Bu seçim çok önemli. Görüyorsunuz, Almanya'nın durumu çok değişiyor. Gerade çalışıyor. Ee, siz gitmezseniz öbür taraf kazanacak ve çocuklar bizim değil, bizim çocuklarımızın geleceğini düşünerek ve burada kanunları fazla bizim üzerimize değiştirmemek için hepinize seçime rica ediyorum, gidin. Yok ben anlamam, ben gitmem, bir şey olmaz demeyin. Kuyuya düşmeden önce düşünelim. Kuyuya düştükten sonra her işten geçiyor.
Almanya'da yirmi üç Şubat iki bin yirmi beşte yapılacak olan federal seçimler, ülkenin geleceğini şekillendirecek kritik bir dönüm noktası olarak görülüyor. Usta gazeteci Mustafa Tığlı'nın özel röportajlarında, toplumun farklı kesimlerinden vatandaşlar, sandığa gitmenin sadece bir hak değil, aynı zamanda bir vatandaşlık görevi olduğunu vurguladı.
Tüm vatandaşlarımızı demokratik yolda mutlaka ama mutlaka sandığa gitmelerini tavsiye ediyorum. Bu bizim için çok önemli. Yani bir oyun bile bizim için çok önemli olduğunu seçecekleri partilerde de verecekleri oylarda da yönlendirme yapmak istemiyoruz ama eğer vatandaşlarımız bize danışırsalar, tamam mı, nerelere oy vereceklerini kendilerine söyleyebiliriz. Ama mutlaka sandığa gidilsin. Hele hele gençlerimiz, Avrupa'da yaşayan Türklerin mutlaka ama mutlaka burada bulunan partilerde siyaset yapmalarını istiyoruz. Gençlerimiz Almanya'nın geleceğinde mutlaka ama önemli rol oynamalı.
Birçok vatandaş, sandığa gidin, demokrasinin sesi olun diyerek, oy kullanmanın bireysel ve toplumsal düzeydeki önemine işaret etti. Özellikle gençler, bir oy bile önemlidir. Çünkü her oy, geleceğimizi şekillendirecek bir adım diyerek, demokrasiye sahip çıkmanın önemini gözler önüne serdiler.
Burada söyleyebileceğim vatandaşlarımızın haklarını kullanaraktan sandığa gitmeleri. Çünkü siz sandığa gitmezseniz, kendinizi temsil edecek kişileri seçmezseniz seçilenlere maruz durumu veyahut da muhatap olmak zorunda kalırsınız. Yalnız kendinizi tabiri caizse yeteri kadar temsil ettiremeyebilirsiniz. Bunun için benim isteğim vatandaşlarımızın yirmi üç Şubat'ta sandığa gidip haklarını kullanıp seçime katkıda bulunmaları. Çünkü biz burada Almanya'da yaşıyoruz ve burada görevimizi yapmak zorundayız. Bu bizim vatandaş olarak görevimiz.
Ancak, röportajlarda Almanya'daki aşırı sağın yükselişiyle ilgili ciddi kaygılar da dile getirildi. Aşırı sağın güç kazanmasının toplumda bölünmelere ve kutuplaşmaya yol açabileceği konusunda endişeler bulundu.
Çok büyük bir sorun da e, yeni yetişen gençlerimiz tepki oylarını vermek istiyorlar A F D'ye ya da buna benzer söylemler yapıyorlar. Bunlar çok tehlikeli işler. Yani siz kendi elinizle kendinizi, yakınınızı, e, arkadaşınızı ateşe atmaktan daha başka bir şey değil bu. Yani tarihi biraz incelesin gençlerimiz. Yakın tarihte neler oldu, geçmiş tarihte neler oldu, e, aşırı sağ demek ne demek? Bunların e, içeriğini iyice bir kavramaları gerekiyor ki e, kime ne oy vereceğiz, bunları daha iyi idrak etmeleri gerekiyor. O doğrultuda doğru seçim yapmaları gerekiyor. Yani gençler e, bu nesilden ileriki nesillere, yani bugünleri taşıyacak insanlar ve bugün yaptıkları yanlışlar ileriki nesillere çok büyük e, yanlışlar olarak geri dönecek.
Onun için doğru seçim yapmamız gerekiyor.
Vatandaşlar, sandığa gitmenin bir hak olmanın ötesinde, demokratik değerlere, insan haklarına ve sosyal adalete sahip çıkmanın bir sorumluluk olduğunu belirterek, seçimlerin ülkenin geleceği adına belirleyici bir önem taşıdığını vurguladılar. Tüm bu mesajlar, demokrasinin güçlendirilmesi ve Almanya'nın özgür yapısının korunması adına atılacak adımların önemini bir kez daha hatırlatıyor.
Almanya'da yirmi üç Şubat'ta federal seçimlerimiz var. Lütfen buradan bütün vatandaşlarıma e, duyurmak istiyorum. Lütfen gidin ve oy hakkınızı kullanın. Sadece bizim için değil, ileride çocuklarımız için de çok önemli. Lütfen oyunuzu kullanın.